Cemre ablam abisine araba almış chat. E bana nerede araba?
Kayıtta mıyız?
Evet.
Boş ver çekmeyelim, gidelim, çok soğuk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Saçma sapan deli bir videonun daha tam ortasındayım. Karın ortasında üşüyorum. Ama sizin için bu manzarayı kaçırmak istemedim. O yüzden de değerlendirip böyle bir yerde videoya girmek istedim. Videomuzun bugünkü konusu, hemen söylüyorum.
Açın chat, açın. Chat kudurmayın.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır size de söylediğim gibi araba aldım, araba aldım, araba aldım falan diyorum. Aslında arabayı kendime değil abime aldım. Kendi paramla alacağım ilk arabayı abime hediye etmek istedim. Çünkü o bu zamana kadar hep bana destek oldu. Hep benimle beraber benim mutlu olmam için çabaladı. Bu kez ben onu mutlu etmek istiyorum.
Vay be.
Aslında bu arabayı abi sana alıyorum. Ah, Çanakkale'ye doğru yola çıktık.
Ne aldı lan acaba?
Karla karşılaştım. Devamını sonra anlatacağım yoksa
Yaren sen Cemre Solmaz'a benziyorsun biliyor musun?
hasta olacağız.
Bunu sana söyleyen oldu mu hiç?
Koş Matine.
Gel gel.
Oldu mu söyleyen? Yaren sıttık yaptık, yaptık ya bir de kızın adını.
Ulan hemen de artistleşmezsin Cemoş ya. Arkadaşlar yaklaşık dört saatlik uykuyla duruyorum. Geliyorum abi. Geliyorum. Martılara simit atmak isterdim ama simitim yok. Maskeyi takmamın tek sebebi var. Şu an yüzüm üşümesin.
Bak.
Bize çarpma ihtimali.
Aa, çarpıyor sanki.
Aa!
Aa.
Bizim chat affetmez vallahi, bak duyar yapıştırır hemen.
Arkadaşlar nasıl balıkçı şarkısı vardı ya. Balıklarım tazedir de alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir alıp yiyip doysana.
Ne oluyor baba ya?
Şu anda e, Gelibolu'dayız ve feribota bindik.
Ben araba videosu için gelmiştim.
Lapseki'ye geçiyormuşuz. Garip bir yer. Daha önce hiç duymamıştım. O yüzden yanlış falan söylediysem affola. Hareket ediyoruz şu an.
Diyoruz şu an.
Kafam uçuyor. <laughs> Hadi içeri geçelim.
Bu mu lan?
Niye ağladın sen?
Çok duygusal anlar yaşadım.
Ne oldu bir anda ağlıyor?
İlk arabamı alıyorum abime hediye olarak. Çok garip bir his. Bu da ağlayacak. Eğer ağlamazsa var ya burnunu kırarım abimin. Şimdi feribottan
Bir anda priz görmüş Jirox gibi oldu Cemre ablam ya.
indik. Artık arabayı almaya gidiyoruz değil mi?
Şu an arkadaşlar Çanakkale'de Volkswagen'in oraya gelmiş durumdayız. İçeri gireceğim. Arabayı size göstereceğim.
He ulan.
Birkaç tane de abimin arabasıyla poz keseceğim. En çok yapmak istediğim şeylerden biri şu. Arabayı alıp tek başıma uzun bir yolculuğa çıkmak istiyorum. Umarım bir gün nasip olur. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Ben de çok iyiyim ve çok heyecanlıyım. Arabayı görmek istiyorum. Aracınızda
Oğlum benim doğum günümde bunu yapalım mı? Bana bir hediye alalım ya böyle.
buluşturuyorum size hemen. Buyurun.
Az kaldı daha doğum günüme. on bir ay kaldı.
Bu Volkswagen'in artık bir sahibi var. <laughs>
Öyle mi oluyor? Konsolu zannettim yani.
Anahtarlarımız. Bu büyülü anı abime yapacağım. Böyle yapacağım. Senindir. Arabayı çok merak ediyorum. Hem içini hem de birazcık nasıl olduğunu göstereyim size istiyorum. İki tane anahtar var. Biri benim, biri abimin. Abim inşallah birini bana verir demeyeceğim. Çünkü ikinci anahtardan haberi olmayacak. Niye? Çünkü arabayı çalacağım. Vallahi gözlerim gibi değil mi ya? Boncuk boncuk. Baksana rengine. Ama var ya şş, bana araba yakışıyor ha.
Kaç para bu araba?
Bak şimdi bak. Dur dur tam anahtarımı açtım. Keşke start stoplu falan olsaymış.
Aa,
Herkes yine bir şey sallıyor. Bak bir doğru bir sayı gelsin müştetten ya.
yakıt yok.
İlk benzini
iki yüz mü üç yüz mü oğlum bu araba?
kim ısmarlar? Kamerayı çeken.
Haluk abi bir kamerayı alır mısın?
Haluk abi alacak tabii. Haluk abinin kart bizde değil mi? Ona göre.
Hı hı.
Hatta. Benim niye gözüm...
Çevir anahtarı.
Dur. Os. Ötme.
üç yüz yirmi bin lira mı?
Kapı açık ya.
Ötme. Aga arabayı çalıştırdım. Öleceğim şimdi heyecandan. Camdan dışarı çıkacağım diye çok korkuyorum.
Bekle.
Şey test ettik bak.
Yanlışlıkla bir sileceği test etti
Camdan çıkıyormuş bir de G T A'daki gibi.
de. <laughs>
Çalışıyormuş.
Çalış.
Ben çok memnun kaldım.
Evet o.
Özellikle bunu o yüzden seçtim. Sileceği vardı. <laughs> Asıl testimiz bagaj testiymiş. Hayatımda daha önce hiç yapmadım. Lan lan elim lan elim lan lan elim lan.
Bırak bırak artık.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben buraya sığarım.
Gir. Bagaj testi budur zaten.
Giriyorum ben. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten araba almaya gelen insanlar bagaja mı giriyor?
Evet, bagaja girerler. Bagaj testi.
Ya şaka yapıyorum. Neden?
Hadi.
Ne yapılıyor böyle? <laughs> Ama yürüme ne? Oha çok iyi.
Ee, araba bagaj testini geçti.
Ben burada var ya net yolculuk yaparım. Ara ara ben burada takılırım yani. Aşırı koltuklardan daha rahat olduğunu düşünüyorum. Oğlum bagajda niye yatıyorum ben? Bu Volkswagen'in artık bir sahibi var.
Bu iki bin yirmi model mi bu? Kaç model baba bu?
Arabamızı aldıktan sonra arkadaşlar bize çok güzel bir yemek hazırlamışlar. Şu anda Avek Otel'e geldik. Çok güzel bir masa hazırlamışlar bize. Sizlere o masayı da göstereceğim. Aynı zamanda da sohbet ederken zaten görüntüler de alırız. Bizi böyle güzel karşıladıkları için buradan Avek Otel'e de çok çok teşekkür ediyorum. Çok ince bir davranış benim için. Çünkü biliyorsunuz ki yemek benim hassas noktam arkadaşlar. Acıkınca duramıyorum. Şu anda duramadığım gibi. Hadi gelin gidelim yavaş yavaş. En sevdiğim şey. Arkadaşlar ben nereye gidersem gideyim makarna yediğim için hiç şaşırmadınız değil mi? Ama bir şey söyleyeceğim.
Afiyet olsun.
Mantar ama et gibi. Şimdi yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. İstanbul'a doğru yeniden yola çıkıyoruz. Abime sürpriz yapmak için yavaştan gidelim. Öne bineyim mi ya arabada ne olur?
E senin
Chat, araba bu mu? Bu değil galiba değil mi? Bu mu? Bu mu araba? Değil mi? Atın bakayım lan bana.
araban artık yani.
Lan gene şoför, ya şoför koltuğuna Gustavo oturdu.
Üst model ama.
Telefonunu bağladı. Ekranda Kerim yazıyor ya. Bu kadar da olmaz yani.
E ehliyetin yok daha.
Ama ehliyetim yok da. Sınavı geçtim of, artık pandemi bitsin de alayım şunu ya. Arabamızı aldık şu anda tekrardan arkadaşlar gördüğünüz gibi feribota bindik. İstanbul'a doğru yola çıktık. Şu an abimin tepkisini çok merak ediyorum. Ama mutlu olacağına eminim. Sen beni bu yaşıma kadar hep mutlu ettin. Ben de seni bir kere olsun mutlu etmek istedim. Bu da benden sana küçük bir kardeş hediyesi olsun. Güle güle sür abicim. Seni kocaman öpüyorum. Hayırlı olsun mavi boncuğumuz.
Helal olsun. Vallahi helal olsun yani vallahi. Helal olsun. Gerçekten helal olsun yani. Baba. Vallahi bile şakayı bir yana şey falan bırakın bir. Gerçekten helal olsun.
Gece on bir falan oldu arkadaşlar neredeyse. Arabayı ofise getirdik. Yarın abimi ofise getireceğim. Ona sürprizi burada yapacağım. Burada bir şekilde böyle bir yolunu bulacağım artık bir şekilde. Tatlı bir şekilde arabayı ona hediye ettiğimi söyleyeceğim. Birazdan eve geçeceğim. Arabayı burada bırakacağım. Yarın sabah görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yarın görüşürüz.
Aa! Ulan hep istemişimdir bunu yapmayı var ya. Hep bir gün kendi arabam olursa sunroofundan çıkacağım diye kendime söz vermiştim. Hala kendi bir arabam yok. O yüzden arabanın önüne geri geliyorum. Çünkü bu araba benim değil. Bu araba abimin. Benim abime hediyem, biliyorsunuz arkadaşlar. Dünden beri bir hava çok soğuk dedim. Bir de abime hediye araba alıyorum dedim. Başka da hiçbir şey demedim vlog boyunca. Ama hak verin. yirmi bir yıllık yaşantımda ilk defa araba aldım. Bu da abime hediyemdir dedim. Ben YouTube çekimindeyim şu anda. Erkenden YouTube çekiminde ofise geldim. Abimle Seher de öğlene doğru gelirler büyük ihtimalle diye düşünüyorum buraya. Ama buradan konuşmak çok zor. Yanınıza gelmek istiyorum. Bir saniye. Allah! Burada bile değişim yapıyorum ya.
Oha, YouTube videosunda TikTok çekti lan.
Bu araba mavi değil miydi Batuner?
Artık değil.
Mesela ben de bu arabanın rengi mavi değil mesela.
Şimdi yapmam gereken tek şey abimi beklemek. O yüzden içeriye geçiyorum. Biliyorsunuz ki abim arabayı bilmiyor. O yüzden de burada görmesi doğru olmaz diye. Şimdi arabayı sokağa çıkartacağım. Hadi çıkarayım.
Ben de şaşırdım vallahi. Köpek de şaşırdı, ben de şaşırdım. Gerildi gerildi. Gerildi, orada biri gerildi.
Zor bir işlemdi. Sürmek kadar olmasa da. Şimdi abimi arayacağım. Neredeler bir öğreneyim en azından.
Alo.
Alo.
Efendim abicim.
Neredesin tatlım?
Metrobüsteyiz, geliyoruz senle.
Metrobüstesiniz. Ofisteyiz işte, bekliyorum daha seni.
Tamam tatlım.
Metrobüste mi sen? Gel metrobüslerimi biliyorum. Sizi kapılarda karşılıyorum, görüyorsunuz değil mi? Videom hala devam ediyordu, sizi karşılamak istedim.
Ben şimdi videona konuk mu oldum?
Evet.
Ne çekiyoruz peki?
Ne çekiyoruz derken? Sen videoyu bayağı benimsedin galiba.
Şimdi ben... Tabii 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 tabii.
Konuk olunca direkt dahil olacaksın herhalde.
Ben benim de bir katkım olmasını istiyorum tabii ki de.
Neyse. Öpüyorum bir saniye. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay. Arabayı gördün mü sen? Daha görmedin arabayı gerçekten benim değil mi?
Yo, arabayı görmedim. Burada mı araba?
Araba burada tabii ki de. Dün arabayı aldım geldim ya. Arabayı ben de görmedim. Hiç fotoğrafını bile görmedim.
Nerede?
Fotoğrafını da göster sana göstermedim. Gelsenize arabaya bakalım.
Hadi bakalım.
Ben akşam spora gideceğim. Ben çantayı falan alayım. Biz arabayla direkt benim spor salonuna atarsınız.
Tamam.
Oradan da artık takılırsınız. Manitacılık.
Vay be.
<laughs> Allah kahretsin.
Oo.
Mavi boncuk kim? Bebek mi senin?
Çok iyi.
Gözlerim gibi değil mi aynı? Maviş maviş. Benim abim dedim. Beni bu zamana kadar mutlu etti. Artık mutlu etme sırası bende dedim. Ve arabayı sana aldım.
Şaka yapmaz.
Bu zamana kadar yani kendimi aldığımı sanıyorsun ama aslında bu araba senin hakkın abi. Benim değil yani, o yüzden. <laughs> Alsana anahtarı.
Aga be.
Al.
Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Ya zaten senin benim olmasa bile hani hep birlikte bir şeyleri yaptık ve şu anda böyle bir mükafat aldığımız için gerçekten hem gururluyum hem de aşırı derecede mutluyum.
Ben
İyi ki varsın.
artık bu senin araban. Bilerek mavi aldım, hep yanındaymışım gibi.
Zaten hep yanımdasın ve hep öyle de kalacaksın kardeşim.
Binsene bir lan arabaya.
Helal olsun.
Yakışır. Abime yakışır.
Helal olsun.
Şu anda size
Ateş.
Ağlamış lan.
hislerimi veya duygularımı nasıl anlatabilirim gerçekten bilmiyorum. Ama nasıl gururluyum ve nasıl mutluyum gerçekten.
Bu araba artık senin.
Teşekkür ederim kardeşim. İyi. Bakın.
Hadi lan bin arabaya.
Abim konuşaydı.
Şaka bir yana iyi ki varsın kardeşim. Hem annemin hem benim gururum olduğun için sana çok teşekkür ediyorum.
Bu gurur hepimizin. Annem burada değil belki ama ben eminim ki annem bu videoyu izlerken ağlayacak. Çünkü benim kendi başıma uğraşıp kendi başıma didinerek başardığım bir şey annemi tekrardan eminim ki duygulandıracaktır. Ama eğer bugün buradaysam
Abi arkadaki abiler bir durun. Vallahi bir acıklı konuşma var orada. Bir şey matematiği yapıyorlar yine ya.
sebebi önce ailem, sonra da kendi verdiğim emeklerdir diyorum. Bir de bu kadar güzel, neşeli, harika,
Aslında şu da var.
Kafam oraya gidiyor ya.
mükemmel bir yerde çalışıyor olmam. Zaten kreatif.
Vay be. Ben de gerçekten anneme teşekkür etmek istiyorum. Çünkü aslına bakarsanız annem ben Cemre beraber büyümüş gibiyiz. Her zaman bir yanımız eksikti ve bir yanımızı hep birbirimizle doldurduk. Hayat mücadelesi içinde böyle yerlere gelmek için çok çalıştık, çabaladık. Ve şu anda bunların karşılığını alıyor olmak inanın size tarif edebileceğim kadar güzel duygular değil. Ama bunları nasıl bir araya getirip konuşuyorum şu an heyecandan belki saçmalıyorum. Ama çok mutluyum. Ve anneciğim iyi ki varsın. Sen de öyle. Fıstığım.
Oo. Bravo be.
Oo, Enes abim burada lan.
Ya <laughs> arka planda ya.
Fena duygusal bir şey dönüyor burada. Ne yaptın, araba mı aldın?
Araba aldım.
Evet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bana hediye araba almış Enes.
Aa, evet,
Kardeşim.
hayırlı olsun arkadaşlar.
Şimdi sarıldım.
Bir sonraki arabasında da Range Rover alıyor.
Enes Batur mu hediye ediyor?
<laughs> Tabii ben hediye ediyorum.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun gerçekten. Gül, senin ehliyetin var mı? Ha, zaten abini aldın. Niye ehliyet almadın sen?
Al sağ ol.
on sekiz yaşından küçük müsün sen?
Alacağım, alacağım. Sınava gireceğim. Pandemiyi bekliyorum.
Enes ya.
Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Amin.
Dikkatli kullanın.
Çok teşekkür ederim kardeşim benim.
Allah telefonla oynamayın.
Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu Volkswagen'in artık bir
Bura- Bana alacak var mı araba? <laughs> Chat, ben de ağlarım bak böyle harbi. Duygusallaşırım yani böyle. Hani varsa öyle bir video fikriniz a- şeyin kafanızda. Oğlum şurada bak beş bin kişiyiz. Bu beş bin kişi her gün bir bir lira atsa dört bin sekiz yüz olduk. dört bin sekiz yüz kişi böyle her gün bir lira atsa bu ayda zaten ben yirmi gün yayın açsam amına koyayım. Bak yirmi yirmi gün, hadi yirmi de değil, ben yirmiden fazla açıyorum. yirmi beş yirmi beş gün yayın açsam, tamam mı? Her gün dört bin lira gel- para gelse olamaz böyle bir şey.